Metiner ne var kızacak yani? Niye kızıyorsun?
Hiç kızmadım da 1863'ten 1971'e kadar Boğaziçi Üniversitesi'ne hep de yabancı tırnak içinde. Hoca da dedi ya, Amerika ve Avrupa kültürü, Boğaziçi kültürü dediği şey o. Oraya çok girmeyeceğiz. Ama 10 tane yabancı rektör atamış. Seçim meçim yok yani. Sonuçta Boğaziçi'ni kimlerin kurduğu.
Aslında bir kısmı şey aslında, bir kısmı Robert Koleji olduğu için.
Evet.
Yani çünkü o zaman üniversite yok galiba çünkü.
Yani bir tek Türk şey yok.
Okul müdürü diye geçiyor galiba.
Bir bu. Yani millet bilsin diye söylüyoruz. Yani bunun üzerinde siyasi analiz yapmak ayrı bir fasıl. Bir diğer husus, çok merak ediyorum. Seçimle niye gelmedi diyor. Ya seçimle gelene sen diktatör diyorsun bu ülkede ya. Seçimle gelene diktatör diyorsun bu ülkede. Yani seçim sonuçlarını gayrimeşru ilan ediyorsun. Seçimle kabul edilmiş bir anayasanın bile gayrimeşru bir anayasa olduğunu söylüyorsun. Sokaktan yeni bir iktidar devşirmeye çalışıyorsun. Gayri nizami, gayri hukuki, bir başka deyişle terör yöntemlerine yaslanarak. Ama rektör meselesine gelince efendim seçimle gelmediği için biz kabul etmiyoruz. O zaman seçimle gelene diktatör demeyeceksin. Bir diğer husus, bakınız Ahmet Necdet Sezer döneminde bir iki örnek vereceğim. Seçimin ne kadar önemsizleştirildiğine dair o dönem seçimler vardı, evet. Üniversite rektörlerinin kendi aralarında akademisyenlerin oluşturduğu vesaire vesaire. Kastamonu Üniversitesi'nde seçimler yapılıyor. 15 oy alan birinci sıradaki Profesör Doktor Mustafa Safran yerine 2 oy alan kişi Ahmet Necdet Sezer tarafından atanıyor. O zaman seçim yapmanın anlamı nedir?
Sonra Abdullah Gül de aynı yöntemi benimsedi.
Onu diyorum.
Sonra devam etti o yöntem öyle.
Şimdi buna
Sadece Sezer'le kalmadı o yani.
benzer Ahmet Necdet Sezer'in yaptığı atamalar var. O atamaları sorun kabul...
Ama o Ahmet Necdet Sezer'den önce de öyleydi.
Üstad ben başka bir şey söylemeye çalışıyorum.
Yani hani hayır şöyle yanlış anlaşılmasın. Sanki o ilk uygulama Ahmet Necdet Sezer döneminde başladı diye algılanmaz.
Hayır.
80 sonrası uygulama, o yüzden yanlış anlaşılmasın diye söylüyorum.
Eyvallah. Tabii. Ben söylediğim şey bu.
YÖK sistemiyle ilgili bir şey.
Evet, ya, YÖK'le ilgili bir mevzu.
Yani Ahmet Necdet Sezer'i zikretmemin siyasi bir nedeni var. Onun yapmış olduğu atamalar bugün protestocu olan kesimin zihniyetine uygun olduğu için hiçbir zaman itiraz etmediler buna. 12 Eylül hukukunun, YÖK hukukunun bu yönüne de hiç itiraz etmediler. Dediler ki ya Cumhurbaşkanı yetkisi var, anayasal yetkisi var, tabii ki istediğini seçer. Eyvallah. Abdullah Gül de yaptı bunu. Şimdi Cumhurbaşkanımız Öngörülen anayasal, yasal çerçevede atamalar yapıyor.
Bu 2016'da değişti ama işte işin şekli.
Değişebilir. Sonuçta Sayın Kemal
Ömer Bey ona işaret ediyor.
Kılıçdaroğlu da diyor ki yani devletin işleyen kurallarına ben, yani başörtüsü yasağı söz konusu olduğunda televizyon programında ne diyordu Kemal Bey? Ya Anayasa Mahkemesi karar vermiş. Devletin kuralları var. Anayasal kurallar var. Ben bu kuralların dışına mı çıkayım diyordu. Şimdi anayasa, yasalar, yeni bir sistem, YÖK başvuruları alıyor, eliyor. 3 tanesini Cumhurbaşkanı'na takdim ediyor. Cumhurbaşkanı da bunların içerisinde bir tanesini seçiyor. Anayasal prosedür, yasal prosedüre uygun bir şekilde seçim yapılıyor. Şimdi pek çok üniversitede de bu seçimler bu şekilde yapılıyor. Şunu söylemeye çalışıyorum. Seçimi bu kadar çok önemseyen arkadaşlar, Ahmet Necdet Sezer'in seçimi önemsizleştiren atamaları karşısında niye hiçbir ses çıkarmadılar da? Bir, iki, madem seçim bu kadar nirengi bir öneme sahip, Recep Tayyip Erdoğan liderliği söz konusu olduğunda demokraside seçim her şey değildir. Her şey seçimden ibaret değildir.
Ama o bununla...
Burada bir zihniyet eleştirisi yapıyorum. Biz münhasıran Boğaziçi Üniversitesi sözlerinden bunu konuşmamıza gerek yok. Bu bir güruhun zihniyeti, işine gelince seçim, işine gelmeyince seçim bile gayrimeşru değildir. Hatta siz %99'un oylarıyla iktidara gelseniz bile diye başlayan tehdit cümlelerini duyduk. Bu Boğaziçi'ndeki olay çok marazi bir şeydir, çok tehlikeli bir şeydir. O tepkileri koyanların tamamına yakını Boğaziçi'li üniversiteli öğrenciler değildir. MLKP, DHKPC terör örgütüne mensup üniversiteyi karıştırmak, oradan da başka yerleri karıştırmak isteyen güç odaklarının taşeronlarıdırlar. Kim ki bu güç odaklarının taşeronluğunu yapan terör örgütü militanların yanında duruyorsa o da onlardandır.
Evet.
Yoksa üniversite öğrencileri demokratik tepkilerini koyabilirler ama ben şunu da çok...
Peki. Biraz tartışalım bu konuyu. Ümit Özdağ ne diyor bu konuda?
Evet, herhalde programdaki tek akademisyen benim. Üniversitede uzun yıllar çalıştım ve ne 1980'li ne 1990'lı, 2000'li, 2010'lu yıllarda ne de bugün Türkiye'de üniversitelerde demokratik bir zihniyetin olduğunu ne yazık ki görmedim. Bakın, sadece atamadan bahsetmiyorum. Üniversitelerdeki genel demokratik zihniyetten bahsediyorum. Muhakkak istisnalar vardı. Bu daha çok kişilerin karakterinden kaynaklanan yaklaşımlardı. Ama kurumsal olarak rektörlük, batıdaki rektörlüklerden farklı, rektörlerin sanki küçük tanrı gibi olduğu ve İster seçimle ister atanmayla gelsinler, kendilerini diğer öğretim üyelerinin çok üstüne konumlandırdıkları bir atmosferde yönettiklerini gördüm, şahit oldum veya bana aktarıldı. Mesela bir Anadolu Üniversitesi'nin rektörünün oğlu babasına şöyle söylüyor, rektör babasına, İstanbul'a gidip üniversiteye başlayınca diyor ki baba, İstanbul'da bizim üniversitenin rektörü normal bir insan, senin gibi değil diyor. Çünkü kendi babası arabaya bindiği andan itibaren o küçük Anadolu kentinde kentin en önemli insanlarından birisi haline geliyor. Bürokraside de bir konum elde ediyor. Ve bu İstanbul'da böyle değil, Ankara'da da böyle değil. Ama Ankara'da da İstanbul'da da rektörlerin, diyorum ya tekrar altını çizerek, bugünkü sistemi, atama sistemini demokratik bulmuyorum. Ama bundan önceki sistem teorik olarak daha demokratik olsa da çok antidemokratik uygulamalarını da gördük. Bu konuda herhalde Türkiye'deki üniversite öğretim üyeleri içerisinde en ciddi tepkiyi gösteren kişi benim. Bu konuda çok iddialıyım. Neden biliyor musunuz? Gazi Üniversitesi'nde Profesör Rıza Ayhan seçime girdi, 1200 oy aldı. Kadri Yamaç 300 oy aldı. Ve Cumhurbaşkanı evet, Kadri Yamaç'ı atadı.
Sezer Kadri Yamaç'ı atadı. Evet.
Bunun üzerine ben üniversiteden istifa ettim. Bakın olayın tarafı değildim. İkisinin de kampanyasına en ufak bir ilgi göstermedim. Sadece gidip oy verdim. Ama 1200 kişinin oyunu yok sayıp 300 kişinin seçtiği kişiyi atarsanız şöyle diyorsunuz siz. Sizin hiçbir öneminiz yok. Hayır arkadaş, benim önemim var. Sen Cumhurbaşkanısın, sancak senin önünde eğiliyor. Sen devletin başısın. Ama benim irademe de saygı duymalısın. Ve şu açıklamayı yaptım. Dedim ki Ahmet Necdet Sezer Cumhurbaşkanı olduğu sürece hiçbir üniversitede ders vermeyeceğim. Ahmet Necdet Sezer'in Cumhurbaşkanlığı bitti. Ertesi gün Gazi Üniversitesi'ne başvurdum ve tekrar öğretim üyeliğine döndüm ve devam ettim emekli olana kadar.
Şimdi bunu yaptığım için bugün söylediğim demokrasi konusunda söylediğim her şeyin üniversiteyle ilgili bir ciddiyeti olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunun mücadelesini vererek geldim. Yani sakal bırakmak yasaktı ben asistanken. Sakaldan hiç hoşlanmam. Ama sadece yasak olduğu için sakal bıraktım. 80'li yıllarda. Daha askeri yönetimin etkisi sürüyordu. Çünkü üniversitede kimsenin sakalıyla uğraşamazsınız. Önemli olan ortaya çıkan akademik neticedir. Evet, bundan önceki sistem seçim esasında kötü uygulamalar ortaya çıkartıyordu zaman zaman ama özü itibariyle bugüne göre daha demokratikti. Doğru uygulanması halinde. Bugün Cumhurbaşkanı tek imzayla o üniversiteyi hiç tanımayan birisini de dışarıdan doğrudan üniversiteye atıyor. Fakat burada temel sıkıntı şu. Her yerde siyasileşme olduğu gibi üniversitelerde de siyasileşme çok ağır şekilde artmış durumda. Bakın Beşir Atalay AK Parti'nin önde gelen kurucularından, siyasetçilerinden birisiydi. Ve siyasal görüşü Beşir Atalay'ın AK Parti kurulmadan önce de çok açıktı ve netti. Ve buna rağmen rektör olmuştu. AK Parti iktidara gelmeden önce. Sonra görevden alındı sanıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam ama rektör olmuştu. Bugün bir AK Parti ile aynı çizgide düşünmeyen bir profesörün rektör olması söz konusu mu?
Melih Bulu işte.
Çok ciddi şüphem var.
Melih Bulu işte.
Ama
Boğaziçi Üniversitesi rektörü işte.
Mehmet Bey, o da AK Parti doğru ama o da AK Parti'de bir süre çalışmış.
Ama Liberal Demokrat Parti'de çalışmış.
Kendisi ifade etti biraz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapmış.
Doğru ama en son AK Parti'de çalışmış.
Yani.
Şimdi bir bu. İkincisi, üniversiteler Türkiye'nin geleceğinin inşa edildiği yerler. Ve eğer biz 21. yüzyılı saygın, güçlü, zengin bir ülkenin yurttaşları olarak yaşayacak ve çocuklarımız ve torunlarımız yaşayacaksa bunun inşa edileceği yer üniversitelerdir. Eğer üniversitelerimiz dünya sıralamasının dışına düşerse bu bizim 21. yüzyılı kaçıracağımız anlamına gelir. 19. yüzyılı kaçırmıştık. 20. yüzyılda çok mücadele ettik. Şimdi 21. yüzyılın başındayız ve üniversitelerimizin kalitesinde düşme var. Bilimsel yayın sayısında düşme var.
Ben Boğaziçi Üniversitesi rektörüne biraz önce başarılar diledim. Gerçekten güzel bir özgeçmişi var akademik anlamda ve bir sene içerisinde çok yükselteceğini akademik yayınları ifade ediyor. Mete Bey de daha önceki bir yönetim deneyiminden örnekler verdi. İnşallah bunu görürüz. Ama mesele burada rektör atamasında siyasal yakınlık olmamalı. Akademik kalite olmalı. Kişi CHP'li olabilir, MHP'li olabilir, İyi Partili olabilir, Saadet Partili olabilir. Yani götürüp oyunu verebilir oraya. Ama hayır, bu muhalif görüşleriyle bilinen veya iktidara muhalif ise olamaz şeklindeki bir yaklaşım ki bugün hakim olan inanç budur. Bu üniversiteye bir katkı sağlamaz ve özgürlüğün olmadığı yerde de gelişme olmaz.
Peki Ümit Hocam bir şey merak ediyorum ben. Şimdi Ümit Hocam bir şeyi merak ediyorum ben. Çok güzel.
Evet.
Güzel koydunuz ortaya görüşlerinizi. Şimdi ya bu sistem eleştirisi yapıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki eski sistem tamam bir şey peki.
Ben sistem eleştirisi yapıyorum. Yani Boğaziçi'ni değil tartışmayalım burada. Burada bir atama olmuş. Evet.